Tüm alevler bu aşktan utansın. Sen gel bana, gel bana.
Mustafa Sandal, kendisinden on dokuz yaş küçük sevgilisi Melis Sütşurup'la soluğu Bodrum'da aldı. Konakladıkları otelin plajında görüntülenen çiftten Sütşurup, Sandal'ın peşinden denize girdi.
Seni alan yaşadı, dertlerini de boşadı. Mest ol.
Melis Sütşurup bir süre suyun sıcaklığına alışmaya çalıştı.
You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just.
Eski eşi Emina Yahoviç'le nafaka davası yüzünden arası bozulan elli bir yaşındaki ünlü popçu yüzmeye devam ederken Sütşurup da kendisi denizde bir süre sohbet etti.
Bir kere bu moda girdin mi çıkamıyorsun bir tane.
Sandal ve Sütşurup denizde romantik anlarda yaşadı.
When your heart is racing, racing at the speed of light, and you feel like you got nowhere else to go.
Sudan çıktığı sırada ayağa takılan Melis Sütşurup düşmemek için sevgilisinden destek